Herkese merhabalar. Bugün sizlere normal dağılımdan ve Stata'da normal dağılım için yapılan Jarque-Bera testinin nasıl yapıldığından bahsedeceğim. Ee, öncelikle normal dağılım nedir ondan başlayalım. Bir rassal değişken sayılamayacak kadar çok değer alıyorsa bu, da, bu dağılım sürekli bir olasılık dağılımıdır. Sürekli olasılık dağılımları içerisinde ise normal dağılım en çok karşılaştığımız dağılım çeşididir. Normal dağılım altında rassal değişken eksi sonsuzdan artı sonsuza tüm değerleri alabilir. Normal dağılım istatistikte çıkarım yapılabilmesi için oldukça önemlidir. Bunun yanı sıra ekonometride de klasik en küçük kareler yönteminin temel varsayımlarından biri hata teriminin normal dağılması üzerinedir. Klasik en küçük kareler yönteminde bizim tahmin edicilerimiz olan beta sıfır ve beta bir hataların doğrusal bir fonksiyonudur. Dolayısıyla hatalar normal dağılırsa eğer beta sıfır ve beta bir de normal dağılıma sahip olur. Beta sıfır ve beta bir için yapılan testlerin geçerliliği hata terimlerinin normal dağılmasına bağlıdır. Şimdi Stata'da Jarque-Bera sınaması yaparak çarpıklık, basıklık e, hesabı yaparak bir serinin normal dağılıp dağılmadığına bakalım. Jarque-Bera sınaması için kullanacağımız komut daha önce kullanmadıysak eğer bir paket yüklememizi gerektirir. Bu paketi yüklemek için find it komutunu kullanıyoruz. Find it J B altı. Burada bakıyoruz Jarque-Bera için yükleme işlemini gerçekleştiriyoruz ve başlıyoruz. Normallik sınaması için öncelikle bir veri seti üretelim. Bunun için kaç gözlemden oluşacağını programa söylememiz gerekiyor. Dolayısıyla quietly set observations bin olsun. Normal dağılımdan x bir değişkenini çekelim. Uniform dağılımdan x iki değişkenini çekelim. Daha sonra histo-, histogramları çizdirmemiz gerekiyor. Hist x bir normal dağılımı bize veriyor mu acaba x bir değişkeni? Buna bakalım. Hemen birazdan gelecek.
Bakıyoruz. Normale çok yakın çan eğrisi şeklinde dağılmış. Bir de x ikiye bakalım. Acaba uniform dağılımdan çektiğimiz serimiz de normal dağılıyor mu? Hayır, dağılmıyor tabii. Şimdi J B altı komutunu kullanarak x birin normalliğini sınayalım. Jarque-Bera istatistiği ki kare tablosuyla e, bakılabilen, bakılabilinen bir istatistiktir. J B altı x bir diyoruz. Sonuçlar geliyor. Bakıyoruz. Prob değerimiz sıfır nokta altmış altı. Normallik testinde H sıfır hipotezi normal serinin normal dağılıma sahip olduğunu varsayar. Alternatif hipotezi ise normal dağılıma uymadığını. Prob değerimiz yüzde birden, yüzde beşten, yüzde ondan geleneksel önem düzeylerinin hepsinden çok daha büyük olduğu için H sıfır kabul edilir ve x bir, x birin normal dağıldığı anlamına gelir bu durum. Şimdi bir de x iki için normallik testi yapalım. Bakıyoruz. Prob değerimiz neredeyse sıfır. Bu durumda H sıfır hipotezi reddedilir ve serinin normal dağılıma uymadığı sonucuna ulaşılır. Şimdi Jarque-Bera istatistiği sıfır nokta seksen bir seksen bir kırk yediymiş x bir için. Şöyle diyoruz. yüzde beş önem düzeyinde ki kare tablosunun yaklaşık değeri beş nokta doksan dokuzdur. sıfır nokta seksen bir beş nokta doksan dokuzdan çok daha küçük olduğu için H sıfır kabul edilir ve x bir normal dağılıyor anlamına gelir. x iki için ise Jarque-Bera istatistiği elli altı nokta birdir ve bu sayı beş nokta doksan dokuzdan çok daha büyük olduğu için H sıfır reddedilir ve x ikinin normal dağılıma uymadığı sonucuna ulaşılır. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım faydalı olabilmişimdir.